Merhaba. Günün içinden haber kuşağı öncesinde yayınladığımız Ermeni dosyasının ilk iki bölümünde 90 yıl önce yaşananları ve bu sorunun nasıl bir politik gündem maddesi haline getirildiğini aktarmıştık. Peki sorun nasıl çözülecek? Bugün gelinen noktada gerek tek kutuplu dünyanın bilinen koşulları, gerekse yıllardır peşinde koşulan Avrupa Birliği üyeliğinin neredeyse başat koşullarından birisi olarak dayatılan soykırımı tanıyın çağrısı, Türkiye'yi bir açmazla karşı karşıya getirmiş bulunuyor. Hükümet bir politika değişikliğiyle bundan sonra daha aktif bir siyaset izleme kararı alırken, üçüncü ülkelerin soruna müdahalesi durumu daha da zorlaştırıyor.
Ermeni sorunu genellikle Türkiye kritik dönemlerden geçerken sahneye kondu. Tehcirin sorumlusu olarak gösterilen İttihat ve Terakki önderlerine birbiri ardına suikast düzenlendiğinde Anadolu'da yeni bir ulus devletin kuruluş mücadelesi veriliyordu. 70'lerde ortaya çıkan Ermeni terörü, Kıbrıs Harekatı sonrası oluşan uluslararası baskı ortamında yoğunlaştı. Ermeni sorunu şimdi de Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girebilmek için çaba gösterdiği günlerde dozu giderek arttırılan bir konu olarak gündeme geliyor.
Bugün de yine maalesef Ermenilerin Türkiye'ye karşı kullanıldığını gözlemlemekteyiz. Şimdi bazı batılı devletler bunu Türkiye'ye karşı bir koz olarak kullanmak istemekte. Belli ödünler almak için Türkiye'den. Bazıları ise Türkiye'nin dış politikasını yönlendirmek ve Avrupa Birliği yolunda Türkiye'nin önünü kesmek için bu işi kullanmaktadırlar.
Daima eğer bir ülkenin içinde bir problem varsa o ülkenin dışındakiler o problemi kendi doğrultularında kullanmak isterler. Bu genel kuraldır. Önemli olan şudur. Eğer ortada bir sorun varsa biz bu sorunu sorun olmaktan nasıl çıkartırız? Onu kullanana bağırmak yerine, Avrupa bu konuyu kullanıyor diye Avrupa'ya bağırmak yerine o sorunu sorun olmaktan çıkartmanın üzerine düşünmemiz gerekiyor.
Ermeni soykırımının tanınmasının Türkiye'ye herhangi bir şekilde dışarıdan uluslararası kuruluşlar tarafından, Avrupa Birliği sürecinde veya üçüncü ülke parlamentoları tarafından dayatılmasına, hatta üçüncü ülke parlamentolarının bu konuda fırt sırt kararlar almalarına karşıyım ve her zaman karşı oldum. Tarihin ahlak zabıtası rolüne soyunmak gibi geliyor. Parlamentolar karar alacaklarsa kendi ülkelerinin tarihlerindeki karanlık sayfalar hakkında karar alsınlar. İngiliz veya Fransız parlamentoları faraza Ermeni meselesi konusunda bir karar alacaklarsa 19. yüzyıl sonu 20. yüzyıl başı emperyalizmi için bir öz eleştiri yapsınlar ve Ermeni sorununa ve diğer milli meselelere müdahaleleri ve şu veya bu tarafı şu veya bu tutumda azdırmaları açısından bir öz eleştiri yapsınlar. Bu mantığı sürdürürsek bence 1915 Ermeni sorunu konusunda karar alması nispeten anlamlı bir tek parlamento, bir tek hükümet varsa o da Türkiye parlamentosu ve hükümetidir.
Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik müzakereleri için tarih aldığı 17 Aralık zirvesi, Ermeni sorununun gündemde uzunca bir süre kalacağını açıkça gösterdi. Gerçi zirvede soykırımın tanınması bir şart olarak sunulmadı. Ama Fransa ve Hollanda gibi bazı üyeler müzakere sürecinde bu konuyu gündeme getireceklerini açıkça belirttiler. Bu dönemde daha önce hiçbir aday ülkeye böyle bir yaklaşım sergilemeyen Avrupa Birliği, Türkiye'ye tarihiyle yüzleşmesini tavsiye etti. Bugün 1915'te soykırım yapıldığının Türkiye tarafından kabul edilmesi gereği artık tavsiyeyi aşmış, dayatmaya dönmüş durumda.
Michel Rocard var, bu eski Fransız başbakanlarından. Bu şeyde Avrupa'ya Türkiye'nin girişini destekleyenlerden. Toplantı vardı. Dedi ki, adam açıkça yani motamu. Dedi ki Türkler dedi biliyorlar dedi. Ermeni soykırım tanımadan Avrupa'ya adım atamazlar. Biliyorlar, kendilerine bildirildi. Bu dedi bir yolla dedi formüle edilip dedi kabul edilecek. Yani mühim olan bizim gibi ayak takımını uyutmak. Bizi yutturabilirlerse şayet Türkiye zaten bunu tanıyacak, formüle etmek istiyor. Ama ben size bir şey daha söyleyeyim. Bunun hiç yeni bir tarafı yok. Türkiye yıllardır bu şeylerin, bu fiktif metotların zaten peşinde.
Türkiye'nin problemi, bakın, biz bunu kabul edersek, yani 1915-16'da tehcirin böyle bir korkunç olaya dönüştüğünü filan adına ne dersek diyelim kabul edersek, ardından toprak ve tazminat taleplerinin geleceği korkusu değildir. Çünkü benim kanımca Türk Dışişleri, Türk Devleti, Genelkurmay, Milli Güvenlik Kurulu, herkes çok iyi bilmektedir ki aslında böyle toprak ve tazminat talepleri gelemez. Asıl problem başka bir şeydir. Bu büyük psikolojik virajı nasıl alacaksınız meselesidir. Türkiye içinde ve dışında, Türkler arasında, Ermeniler arasında, Almanlar arasında, İngilizler arasında, Fransızlar arasında şu çok yaygın olarak konuşuluyor. 15-17 Aralık 2004 görüşmeleri, müzakereleri, pazarlık süreci sırasında Başbakan Erdoğan'ın heyetinde bulunan, adı verilmeyen ama çok yüksek bir Türk diplomatı Avrupalı muhataplarına kabaca şöyle demiş. Bizden kabul etmemizi hem de hemen kabul etmemizi istiyorsunuz ama nasıl yapabiliriz ki 70 yıl inkar ettikten sonra demiş. Bu bütün problemi gözler önüne seriyor.
17 Aralık sonrası süreçte Türkiye üzerindeki baskı artarken Ermeni sorununun çözümüne ilişkin yeni açılımlar da gündeme geldi. 8 Mart'ta bir araya gelen Başbakan Erdoğan ve CHP lideri Deniz Baykal, soykırım iddialarına karşı ortak hareket etme kararı aldı.
Biz eğer bu iddia sahipleri iddialarında samimiyseler devlet arşivlerimizi biz zaten açmış durumdayız. Onların da arşivleri varsa buyursunlar, arşivlerini açsınlar. Ve kurulacak olan bilim adamlarından, tarihçilerden meydana gelen heyetler buralarda çalışmalar yapsınlar. Bu çalışmaları gördükten sonra atılacak adım neyse bu adımı biz atmaya Türkiye olarak hazırız.
İktidar ve muhalefetin bu mutabakatının ardından 13 Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oturum düzenlendi. Tüm partilerin onayıyla yayınlanan deklarasyonda tarihsel gerçeklerin gün ışığına çıkarılması istendi. Deklarasyonda İngiltere'nin 1916 yılında yayınlanan Mavi Kitab'ın propaganda malzemesi olduğunu açıklaması ve Türkiye'den özür dilemesi talebi yer aldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu kitabın da çürütülmesini sağlamak amacıyla İngiliz parlamentosundan bir talepte bulunuyor. Ve gönderilecek olan mektupta söylenecek olan husus şu. Daha önce Alman vahşetiyle olan ilgili kitap İngiliz Parlamentosu tarafından bunun bir savaş propaganda malzemesi olduğunu tanımak suretiyle çürütüldü. Şimdi aynı efendim hareketi siz bu Türkiye ile ilgili olan mavi kitap açısından da yapın.
Mavi kitap kendi kendine şey yapmış. Naksetmiş bir kitap bitmiş. Şeyini doldurmuş. Şimdi farz edin İngiltere şey dedi, tekrar etti, soykırımı olmamıştı zaten dedi İngiltere. Ne olacak? Aa bakın İngiltere bunu dedi mi diyecekler. Ucuz bir şey mi, zafer mi kazanmak istiyorlar? Gitsen o Fransa'ya dedirttir. Fransa var diyor. İngiltere niye üstüne gidiyorsun ki?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki mutabakatın ardından Başbakan Erdoğan da Ermenistan Devlet Başkanı Koçaryan'a bir mektup göndererek ortak komisyon kurulmasını önerdi. Bu öneri bazı tarihçilerden de destek buldu.
If you have problems with your sink, you call a plumber.
Bu konuyu tarihçilerden daha iyi bilecek ya da tartışacak kimse yoktur.
You don't call a politician.
Evinizde lavabonuz bozulsa muslukçu çağırırsınız, siyasetçi değil.
If your heart's giving you problems, you don't call your milletvekili to come and fix you.
Siyasetçilerin yapması gereken tarihçilere biz sizi destekleyecek ve söyleyeceklerinizi dinleyeceğiz demeli ve onları çalışmaya teşvik etmeliler.
You call your doctor. It's the same thing here. Historians know these issues. They know what to discuss. They know what to talk about.
Bence CHP ve AKP bu anlamda iyi bir iş yapıyorlar.
Politicians, what they should do is they should say to historians, here, we'll give you some support.
Bir araya geldiler ve tarihçilerden oluşan bir komisyonun bu konuda çalışması gerektiğini söylediler.
You know, we'll help you along and we'll listen to what you have to say.
Я думаю, что надо разрешать с научной точки зрения. Не надо изъять из политических форм проблем.
Bence bu konu bilimsel olarak araştırılmalı. Yani bu konu politik çerçeveden çıkartılmalı. Bu konuyu araştıracak birçok tarihçinin ve bilim adamının dahil olacağı bir komisyon oluşturulmalı.
Надо создать комиссию какую-то, такую крупных научных работников, не только турецких, армянских, европейских, разобраться, взять документы архивные, взять воспоминания.
Bu komisyonda sadece Ermeni ve Türkler değil, aynı zamanda Avrupalı bilim adamları da yer almalı. Tüm dokümanlar, anı kayıtları ve arşivler incelenmeli.
Очень много, я вот читал воспоминания многих послов европейских в Турции, там много интересного материала, и только так можно дать объективную оценку, что и как происходило.
Burada dengelere dayalı politik bir oyun söz konusu ve ben bu politik oyunu çok ciddiyetsiz buluyorum. Yani Karabağ sorunu gibi birçok sorunu birbirine karıştırmak istiyorlar.
Что есть вина и турецкой стороны, есть вина и армянской стороны. Вот этому надо разобраться.
Ermenistan eğer kendi geleceğini düşünüyorsa, bütün Ermeni dünyasının geleceğini hakikaten düşünüyorsa, huzurunu, güvenini ve mutluluğunu düşünüyorsa, Türkiye'nin demokratikleşmesine katkıda bulunmalıdır. Ermeni sorununun konuşulması Türkiye'de bugün bir taleptir. Bu talebe katkıda bulunmalıdır. Evet, tarihi tartışmak istemeyebilir. Bu çok doğal bir şey. Çünkü içselleştirilmiş bir tarihtir. Ama tarihin konuşulması konusunda katkısı olmalıdır. Tartışmasın ama konuşsun. Ve şunu da unutmasın. Söyledim, Türkiye aslında tarihe ilişkin gerçeği bilmiyor.
Ne biliyorsa şu anda onu savunuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bugün karşılıklı bilgi değişimine ihtiyacı var tarihe ilişkin ve Türkiye buna hazır olduğunu da söylüyor. Bence bu cevabı kesinlikle bir kenara itmemesi lazım Ermeni dünyasının.
Ne var ki Türkiye'nin 1915 olaylarının ortak bir komite tarafından incelenmesi önerisi Ermeni muhatapları tarafından sıcak karşılanmadı.
Իհարկե նախագահն է տալու, բայց ես սկզբունքորեն դեմ եմ, երբ որ մենք թուրք պատմաբանների կամ իշխանությունների տեսնենք եւ քննարկենք այդ հարցը։
Bunu iki tarafın tarihçilerinin tartışması mantığa yakın gelmiyor.
Ցեղասպանություն արդյոք տեղի ունեցել է, թե ոչ։
Biz soykırım oldu mu olmadı mı bunu tartışmayacağız.
Սա մեր համար ընդհանրապես անընդունելի մոտեցում է։ Մենք կարող ենք խոսել ցեղասպանության ճանաչման մեխանիզմների, հետագա մեր երկու պետությունների հարաբերությունների մասին։
Biz soykırımın nasıl tanınacağını ve tanınma şekillerini konuşacağız. 1 milyon insan mı, 1,5 milyon insan mı öldü bunu tartışacağız.
Եվ ես, կուսակցությունը եւ իշխանությունները պատրաստ են բոլոր մակարդակներով, պատգամավորների, գործարարների, լրագրողների, հասարակական կազմակերպությունների միջոցով քննարկել այդ հարցը, բայց քննարկել թե ցեղասպանություն եղել է թե ոչ, ու որոշենք, թե 1.5 միլիոն մարդ է զոհվել, թե 1 միլիոն է զոհվել, թե 2 միլիոն է զոհվել։
Olup olmadığı tartışma konusu değil. Soykırım iddialarının kabulünü diplomatik ve ekonomik ilişki için büyük bir sorun olarak ortaya koymuyoruz. İddialar bizim için ana şart değildir. Ancak çözümlenmesi gerekmektedir.
Aside from what Prime Minister Erdogan wrote in the letter, this suggestion has been circulating for almost, I don't know how many years, maybe, I don't know, forever, from day one.
Türk tarafından tarihçilerin bir araya gelmesi ve arşivlere bakarak soykırımın olup olmadığını araştırmaları konusunda her zaman teklifler yapılmıştır. Bizim buna tepkimiz hep aynı oldu.
And there's always been suggestions by the Turkish side that historians need to get together, look into the archives, and decide whether the genocide has happened or not.
Biz hükümet düzeyinde bunu tartışamayız çünkü tarihi yeniden yazamayız. Bizim için bu çok açık. Bakın, açık konuşuyorum. Eğer Türkiye soykırım iddialarını bir kenara koyalım, diplomatik ilişki kuralım ve sınırı açalım derse biz yarın kabul ederiz.
And our response to this has always been the same, that we Armenians, at least at the governmental level, we cannot get involved in this kind of a discussion because we don't want to review, revise, rewrite history.
Bu konuda hiçbir ön koşulumuz yok. Ne Karabağ ne sınır sorunu. Böyle bir diyalog başarının ilk adımıdır. Ermenistan ilk adım atmak istiyor ve artık top Türkiye'dedir.
For us, it's very clear.
Ermeni dünyasında yani hem Ermenistan yönetiminin hem de diasporanın asla ödün vermeyeceklerini söylediği soykırım tartışılmaz, yalnızca kabul edilir görüşü birleştikleri tek konu. Buna karşılık diaspora Türkiye-Ermenistan ilişkilerini fazla umursamazken Ermenistan yöneticileri ilişkilerin iyileştirilmesi için soykırımın kabulünün ön şart olarak ileri sürülmeyeceğini söylüyorlar. Soykırımın tanınması halinde arkasından ne gibi taleplerin gelebileceğini kimse tahmin edemiyor.
Consequences of genocide will be decided by the governments. Once Turkey acknowledges the Armenian genocide, then it's really up to Armenia and Turkey to come forward on that issue and have a dialogue as to what will happen, the consequences.
Ermeni Asamblesi'nin görüşü şöyle, soykırımın sonuçlarına hükümetler karar verecek. Türkiye soykırımı tanıdıktan sonra bir araya gelip bu tanımanın sonuçlarının ne olacağına karar vermek tamamen Türk ve Ermeni hükümetlerine kalacak. Ermeni soykırımı konusu aslında çok basit bir konu. Bir gerçek var, o da Ermeni soykırımının yaşanmış olması. Sınırların açılması, Türkiye-Ermenistan ilişkileri, Türkiye'nin Dağlık Karabağ konusunda Ermenistan'la ilişkileri gibi çok daha karmaşık konular da var.
The fact that the Armenian genocide happened. There are issues that are very complicated, as in border openings, relations between Armenia and Turkey, Turkey's relationship with Armenia vis-a-vis Nagorno-Karabakh.
Bütün bu meseleler hükümetler arasında tartışılmalı. Ermeni Asamblesi temel olarak soykırımın Türk hükümetince tanınmasıyla ilgileniyor.
All those issues are issues that need to be discussed government to government.
Soykırımın tanınmasının ardından ne geleceği konusunda her Ermeni'nin farklı bir görüşü vardır.
The Armenian Assembly is specifically focused on the issue of acknowledgement of the fact of genocide by The Turkish government.
Ama bence bu konuyu ele alması gereken Türk ve Ermeni hükümetleridir.
Si vous voulez, pour nous, le génocide des Arméniens, et surtout la négation du génocide des Arméniens, excusez-moi, tant que ce génocide restera nié, le problème restera politique.
Bu soykırım reddedildiği sürece sorun siyasi boyutta kalacaktır. Tanındığı anda tarihsel bir mesele olmaktan çıkacaktır.
Le jour où il sera reconnu, ça ne sera plus qu'une question historique.
Kabul edilmesinin ardından her şey olabilir. Politik görüşmelere, güç dengelerine ve günün atmosferine bağlı.
Après, tout est envisageable. Ça dépend de la configuration politique et des rapports de force et de l'état d'esprit du gouvernement.
Ama ilk tamir ahlaki açıdan olmalı. Sonra sınırlar, finansal boyut konuşulur.
On peut envisager beaucoup de choses, comme ne pas les envisager.
Ermeni düşünce yapısının içinde tabii bütün bu unsurlar var. Önce sözde soykırımın tanınması ve arkasından onu takip etmek üzere toprak talebi, tazminat talepleri gibi unsurlar da onların gündeminde. Bunlar bu safhalarda fazla dillendirilmiyor ama tabloya baktıklarında resmi bu şekilde gördükleri kesin.
Türkiye bunu tanıdığını farz et. Arkasından bir şey gelmesi ve gelmemesi. Ben size diyorum soykırımı siz tanımasanız da sizden toprak istese veya tanısanız da toprak istese gene Türkiye savaşacaktır. Bunu Taner Akçam da gitmiş söylemiş onlara, demiş siz bu adamlardan toprak istiyoruz derseniz sizle savaşıyoruz demek ki, siz gene para isteyin, tazminat isteyin. Tazminata gelince, tazminat nasıl alınacak? Amerikan mahkemelerinde bunlar aynı şeyle Yahudilerin yaptığı gibi kolektif davalar açacaklar. Bunun için de soykırım tanıması zaten şart değil. Gene açar.
Bu neviden yeni bir üslupla, yeni bir anlayışla bu meselenin değerlendirilmesi gerekmektedir. En azından bir koordinasyona ihtiyaç olduğu ortadadır. Şüphesiz bu sözde soykırım iddialarıyla ilgili olarak çok değişik kesimlerin yaptığı perakende çalışmalar var.
1915 olaylarına ilişkin ortak komite kurma önerisinin Ermenistan'da olumsuz karşılanmasının ardından AKP hükümeti şimdi politika değişikliğine gidiyor. Kısa süre öncesine kadar savunulan konuyu tarihçilere bırakalım politikasının yerine iddiaları çürütmek konusunda daha aktif bir tavır sergileneceği belirtiliyor. Avrupa Birliği sürecindeki Türkiye'nin kısa vadeli politika değişiklikleriyle Ermeni sorunu konusundaki uluslararası baskı ve kuşatılmışlıkla nasıl başa çıkacağını ise zaman gösterecek.
Ermeni sorunu ile ilgili görüşler böyle. Bu yaklaşımlardan bir çözüm üretilebilir mi? Bu sorunun yanıtı belki zamana kalacak gerçekten de. Ama tarafların yıllardır kemikleşmiş tutumları sonucu bize göre kısa vadede olay pek çözülür gibi değil. İyi niyetli bir yaklaşım pek sezilmiyor. Her şeyden öte Batı dünyasının çifte standartlı yaklaşımı nedeniyle insani davranış gibi iyi niyetli bir söylemin gerisinde siyasal, ekonomik, stratejik pek çok çıkar gözetme bulunduğundan bu sorun daha uzun yıllar Türkiye'nin gündeminde kalacak gibi görünüyor.